Selamlar. Valorant'ın yeni ajanı KAY O duyuruldu. Resmi mecralardan aldığımız bilgilere göre ve açıklamalara göre Valorant'ın yeni ajanı KAY/O bölüm üçün başında gelecek. Bölüm üçün Battle Pass'te duyuruldu ve Community Pass'te duyuruldu. İlk önce KAY/O'nun yeteneklerine gelelim. Sonra belli başlı duyurulan Battle Pass içeriklerini de size aktarıyor olacağım. Şimdi KAY/O robotik bir ajan olmasına rağmen çok fazla olasılıkları bulunduran bir ajan. KAY/O'nun yeteneklerine başlayalım. İlk yeteneğine başlayalım. Bıçağı bir fırlatıyor. Bir tane bıçağı var. Saptandığı yerdeki rakiplerinizin yetenek kullanımını önlüyor. Belli bir alan var. Yine sinematikte gördüğüm üzere onu tahmin etmiştim. Bunu bilmiş olduk. Rakiplerimizin yeteneklerini engelliyor olacağız. İkinci yeteneğimize gelelim. Kısa mesafeli körümüz ile rakibimizin görüşünü engelliyoruz. Yani böyle Breach'inki gibi, Skye'inki gibi uzak mesafelerden atabileceğimiz bir kör değil. Ya da Yoru'nunki gibi sekip atabileceğimiz bir kör değil. Kısa mesafeli ama körümüz de işlevsel. İki tane de körümüz var. Üçüncü yeteneğimize gelelim. Yanıcımız var bir tane. Yanıcımızı yere atarak birden fazla patlama ile hasar vererek rakiplerimizin canını yok edebiliyoruz. Yine bir hasar verme yeteneği de var KAY/O'nun. Ultisine gelelim, aslında ultisi ilginç bir ulti. Yani diğerlerine nazaran gelmiş geçmiş en ilginç ultilerden bir tanesi. Şimdi ulti ile daha fazla ve hızlı bir şekilde ateş ediyoruz ve isabet ettiğimiz mermiler rakiplerimizin yeteneklerini belli bir süre devre dışı bırakıyor. Bunda dikkat etmemiz gereken nokta bu. Rakiplere eğer bir defa vurduk, yeteneklerini kullanamıyorlar belli bir süre. Ki KAY/O eğer ulti esnasında ölür ise on beş saniye boyunca bir takım arkadaş tarafından canlandırılabilecek yeniden Sage'in ultisi olmadan. Çünkü kendisi bir robot diye düşünmüş Riot Games ve on beş saniye içerisindeki dostlarınız bizi yeniden yerden kaldırabilecek. Aynı Valorant değil de bir Battle Royale mantığında düştüğümüz zaman mesela Battle Royale oyununda belli bir süre içerisinde takım arkadaşlarımız bizi kaldırabiliyordu. Burada da aynı mantık var galiba. on beş saniye boyunca eğer KAY/O ultisindeyken ölürse dostlarımız tarafından kaldırılabilecek. Şöyle bir güzel detay var. Eğer KAY/O ultisindeyken ölür ise on beş saniye boyunca etrafı da incelemeye devam ediyor. Ki bu da info vermesinin, info sağlamasının çok daha önünü açıyor. Eğer canlandırılmasa bile atıyorum B site'de öldünüz diyelim, B, B rush geldi ve sizin takımınız döndü B'ye. on beş saniye boyunca ilk, ilk başta öldüğünüz için takım düşmanların B'ye girdiğini, nerede olduklarını falan söyleyebilecek noktada olacaksınız. Keza rotate attılar diyelim B'den A'ya, bunların da olduğunu söylüyor olabileceksiniz. KAY/O'nun ultisi çok işlevsel bir ulti. Bunu da açıklama gereği hissettim. Ücretsiz savaş biletlerinin içeriği de duyuruldu. Bir tane ücretsiz savaş bileti geleceği söyleniyordu. Yine duyurulmuştu. O da Bir tane silah arkadaşı gelecek birinci seneye özel. Bir tane birinci seneye özel kart gelecek. Yine üçüncü sezon için kart gelecek. İsim etiketi gelecek ve yirmi Radiant puanı gelecek içeriği. Bunlar olacak. Kartları da şu an ekranda veriyor olacağım. Bir tanesi Jett'le ilgili ve Reflection yani yansıma bölümün ismi, onunla ilgili bir kart daha gelecek. Battle Pass'in içeriğindeki bazı kostümler de şu an açıklandı. Şu an ekranda gördüğünüz kostüm Judge'a geliyor. Yoru'nun puzzle şeklinde bir kostümü var. Şu an Judge'da gördüğünüz üzere. Yine Judge'a gelecek diğer kostüm Skye var bunda da. Büyük ihtimal bunlar varyantları olacak. Judge'ın o kostümünü aldığınız zaman Battle Pass'ten bunları açabileceksiniz. Yoru var, Skye var mesela. Ares'e gelmiş bir tane de. Ares'e de mesela Killjoy'unki var. İşte Ghost'a gelmiş. Ghost'ta da Astra'nınki var. Böyle iki üç tane kostüm getirmişler. Böyle istediğiniz şampiyonları açabiliyor olacaksınız büyük ihtimalle onları Radiant puanıyla. Diğer bir kostüm bu da Frenzy'ye gelen. Bucky'ye gelen bir kostüm. Siyah, altın sarısı ve beyaz çok güzel oturuyor genelde Valorant'ta. Ve güzel yapmışlar bu kostümü. Hoşuma gitti en azından Battle Pass kostümlerine nazaran. Yine Marshal'e gelen bir kostüm var. K-Tek Vandal. Siyahımsı ve morumsu sabahki videomda bahsetmiştim. En azından bundan izlemeyenler için kartta vardır büyük ihtimalle üstte. K-Tek Şerif. Şerif'inki güzel olmuş açıkça söylemek gerekirse. K-Tek Operatör. K-Tek Bıçak ve kart. Ve K-Tek'te Bulldog. Kendinize iyi bakın. Yorumlar kısmında sorularınızı ve düşüncelerinizi aktarmayı unutmayın. Orada da aktifim bayağı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.